Dostum, Türkiye 2023 yılı seçimine giderken sen bir genç olarak neler düşünüyorsun? Bu defa hükümet kaybeder mi? Ya da muhalefetin projeleri hakkında ne düşünüyorsun? Tatminkar mı?
Türkiye lebalep gidiyor 2023'e. Önce onu söyleyeyim. Ben size 4 temel bakış açısından, 4 temel alandan yorumlayayım. Akademik, ekonomik, sosyal ve en sonunda gençlerin geleceği alanından yorumlamak istiyorum. Akademik olarak şöyle yorumlayayım. Ben siyaset bilimleri uluslararası ilişkiler okuyorum. İyi de bir üniversitede okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Siyaset bilimi okuduğumuz okulda Türkiye'nin siyaseti hakkında ne yorum yapabiliyoruz ne de Türk siyaseti hakkında bir çıkarım yapabiliyoruz. Yapmamızı engellemelerinin sebebi ise şudur. Örnek veriyorum size, farklı görüşten insanlar var. Onları irite edersiniz diye bize yorum yapmıyorlar. O zaman biz niye siyaset bilimleri okuyoruz? Yani benim evet tamam ben Karl Marx'ı öğreneyim, Max Weber'i öğreneyim, işte Amerika'da Lincoln'u vesaire öğreneyim, Margaret Thatcher'ı öğreneyim ama ben niye Türkiye'deki gündemle alakalı bir yorum yapamıyorum? Sosyalizmi öğreniyoruz, kapitalizmi öğreniyoruz ama Türkiye'de olan ekonomik düzen hakkında yorum yapamıyoruz.
Ne oluyor öyle olunca? Uyarı mı alıyorsunuz ya da susturuluyor musunuz?
Şu şekilde yasak, yasak yani yasak.
Platform mu yok? Nedir?
Okuldan atılabilme imkanım var ve okulumuzdaki akademisyenler, yani sadece bizim okuldan bahsetmiyorum. Türkiye'deki akademisyenlerin çoğu korkak. Korkak demeyelim de çekiniyorlar. Yorum yapamıyorlar. Ya bakın İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Yani hangi akademisyenden, hangi üniversiteden bir söylem, bir eleştiri, bir bilimsel yorum gördünüz? Ya Türkiye'deki akademisyenlerin çoğu maalesef birilerine yaranmak amacıyla yorum yapmıyorlar. Makale çıkaran akademisyen sayısı kaç? Bir elin parmaklarına geçmez. Türkiye'deki akademisyenlerin çoğu akademik essay dediğimiz, yani akademik makaleleri çıkarmıyorlar. Ya yurt dışına baksan %10'luk dilim bir, yani %10'u.
Bu çok acı bir şey. Bu çok acı bir şey.
Evet çok acı bir şey. Ya çıkıp örnek veriyorum bir üniversite rektörü, dekanı odasına astığı işte Cumhurbaşkanı portresi, işte dinle alakalı yaptığı bir yorumla ya da bir ilahiyatçının mimarlık fakültesine gelip de atanmasıyla gündem oluyor. Maalesef olması gereken gündem ise akademik eseylerle, yaptığı, çıkardığı eseylerle ve bilimsel buluşlarıyla olması gerekiyor. Maalesef akademik olarak hiç iyi bir durumda değiliz ve ben bunu çok üzülerek söylüyorum. Ekonomik açıya gelince ben öyle insanlar açlıktan sokakta işte çöplerden ekmek topluyor demeyeceğim. Çok uçuyoruz da demeyeceğim. Sadece şöyle bir yorum yapacağım. Herkes anlamak ister ne demek istediğimi. Bir cami imamı çıkıp da ekonomiyle alakalı yorum yapıyorsa ekonominin halini düşünün. Yani ben ekonomi dersi aldım 2 tane ve birçok ekonomist tanıyorum. Onlar ekonomiyle alakalı bir yorum yapmazken çıkıp da bir cami imamı faizle vesaireyle alakalı yorum yapıyorsa yani yazık bu ülkenin haline.
Allah bizi sınıyormuş, sabretmemiz gerekiyormuş.
Evet öyle düşünüyor kendileri. Allah bizi sınıyor zaten. Ekonomi dediğimiz alan, borsa dediğimiz alan rasyonel bir alan ama onlara göre evet rasyonel bir alan.
Sayılarla bilinen bir rakam.
Burada realist rakamlar döner. Maalesef kendi kafalarında nasıl diyeyim sürrealist diye tanımladığımız gerçeküstü yorumlarla ekonomiyi değerlendiriyorlar. Ekonomide bir Evet, bazen ekonomik güçler vardır dünyada. Hegemonik güçteki ülkeler bazı ülkelerin ekonomilerine saldırılarda bulunabilir. Bu doğrudur. Ama borsa bunun aleti olmaz. Borsa rasyonel bir yerdir. Eğer senin ekonomin cılız olmasa, senin ekonomin en ufak şeyde sarsılmazsa istediği kadar saldırsınlar. Zaten borsa rasyonel bir şey olduğu için bunun çok fazla acısını çekmezsin. Pandemi dönemine baktığınız zaman ekonomi, ya Avrupa ülkelerine bakın. Ya diyorlar işte Avrupa ülkelerine maske dağıtıyoruz vesaire falan. Ya Avrupa ülkelerine maske dağıtıyorsun da ya Almanya'da adamlar pandemide işe gitmeyen insanlarına kaç para veriyor? Ya Almanya'da üniversite öğrencilerine ne kadar burs veriyorlar? Ya bundan kimsenin haberi yok. Almanya'da çok kötü. Sosyal açığa gelince şurada bir sürü insan var. Şuradaki insanlarla çıkıp da siyaset tartışabilir misin? Tartışmak dediğim kavga etmek değil. Şu anki televizyonlara çıkan işte insanları geren gazetecilerden bahsetmiyorum. Ya şuradaki insanlarla örnek veriyorum AK Partili, ben de diyelim ki Cumhuriyet Halk Partiliyim, İyi Partiliyim, MHP'liyim. Çıkıp da konuşabilir misin? Konuşamazsın. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı bir takım kısma zillet ittifakı diyor. Zillet ittifakı dediğin zaman buradaki insanlar sana o gözle bakıyor. Ya bu ülkenin siyasetçileri, devleti yöneten insanlar çıkıp da öğrencilere veya bir takım insanlara terörist, hain dediği zaman bu insanlar bana terörist, hain gözüyle bakıyor. Ya
Dostum işte başımıza gelen en büyük felaketi ben bu görüyorum zaten. Bakın toprak kaybetmekten bile daha büyük bir felaket. Çünkü kaybedilen topraklar geri alınır. Ama kaybedilen insanlar geri alınmaz. Bu ülkede insanları kaybediyoruz, gençleri kaybediyoruz, zihinleri kaybediyoruz. Ayrıştırarak. Bu çok tehlikeli.
Ben size şunu söyleyeyim. Gerçekten çok doğru söylediniz. Toprak kaybettiğimiz zaman o kaybedilen toprak geri alınır. Bizim çok güçlü bir askeri gücümüz var. Biz Kuvayi Milliye'nin torunlarıyız.
Aynen öyle.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Aynen öyle.
Biz kaybettiğimiz her toprağı alırız.
Aynen öyle.
Bizim Türk askerimiz hiçbir toprak karesini kaybetmez. Kaybederse de o toprak karesini kanını verir.
Aynen.
O toprağı kanıyla sulandırır. O toprağı alır. Ama şöyle bir şey var. Bu ülkenin gençlerini sen terörist, hain diye parmaklarınla gösterirsen bu ülkenin gençleri eylem yaptıkları yerde Gezi Parkı'nda Ali İsmail Korkmazlar, Ethem Sarısülükler, Abdullah Cömertler bu insanlar öldürülürse bu ülkenin gençleri bu ülkede gelecek bulamaz. Yazık günah değil mi ya? Ya Uğur Şahin'le Özlem Hanım bulduğu Covid aşısını. Ya o insanlar Türk bilim insanları ama Almanya'da buluyorlar. Ya bunu ya Doktor Mehmet Öz yine örnek, büyük bir örnek. Ya bu insanlar Aziz Sancar, ya bu insanlar Türk aydınları değil mi?
Aziz Sancar ya. Gururumuz yani.
Türk milletinin aydınları.
Evet.
Ama gidip yurt dışında yapıyorlar. Neden Türkiye'de yapmıyorlar? Neden ya? Ya ben kesinlikle bakın insanları artık dinine, diline, ırkına göre ayrıştırmayalım.
Bütün gündemin bu olması lazım aslında, biliyor musun? Ama hiç gündem bile değil.
Çok yazık ediyoruz. Bakın ben burada sizin memleketiniz veya siyasi görüşünüz ne olursa olsun, giyim tarzınız ne olursa olsun, benim kuşağım buna bakmıyor. Ben sizin nasıl bir insan olduğunuza bakarım. Nereli olduğunuza, ne giydiğinize, ne renkten olduğunuza bakmam.
Valla sizleri dinledikçe içim açılıyor kardeşim. Helal olsun, içim açılıyor. Türkiye'nin geleceğisiniz. Ve gerçekten Türkiye'yi güzel bir gelecek bekliyor.
Ya
Ben Umutlandım sizlerle konuştukça, gençlerle konuştukça ümitleniyorum.
Ben şunu söyleyeyim. AK Partili kardeşlerimi de ben çok seviyorum. Milliyetçi Hareket Partisi, ülkücü kardeşim. Onların hepsi benim kardeşim. Hepsi bu ülkede yaşayan herkes, bu Güneydoğu'da yaşayan, Doğu Anadolu'da yaşayan, Karadeniz'de yaşayan, İç Anadolu'da, Akdeniz'de, hepsi benim kardeşim. Ve ben bu ülke topraklarında yaşayan herkesi çok seviyorum. Nazım Hikmet'in şiirlerinde yazdığı o güzel memleketin evlatlarıyız biz. Biz bu memleketin değerini bilmemiz lazım. Ve ben son olarak şunları gençlikle alakalı, gelecekle alakalı konuşmak istiyorum. Bu ülkede ben umut kuran bir gençtim. Çok da umut sahibi. Siyaset okuyorum ve gelecekte siyasete atılmayı düşünüyorum. İnanır mısınız, benim bile umutlarım artık tükenmeye başladı. Bu ülkenin siyasetçileri hangi partiden olursa olsun öfke dilinden vazgeçmiyorlar. Bize uzay mühendisliğinden bahsetmiyorlar. Endüstri 5.0'dan bahsetmiyorlar bize. Neden? Ya neden? Bunun bir nedeni olması lazım. İnsanlara hep öfke, hep din üzerinden siyaset üretme, Atatürk üzerinden siyaset üretme. Bunlar bizim milli değerlerimiz. Bırakın artık bunları. Ya ben buradan şunu söylemek istiyorum kısacası. KYK borcunu ödeyemediği için evine haciz gelen arkadaşlarımız var. İntihar eden kardeşlerimiz var. Ve ben KYK borcum var ve seneye mezun olacağım. Nasıl ödeyeceğim konusunda açıkçası düşünüyorum. Ödeyebileceğim durumum belki şu an var ama ileride olacak mı? Eğer olmazsa o arkadaşlarım gibi ben de intihar edebilir miyim? Evime haciz gelir mi diye düşünüyorum. Bakın gelecek kaygım o kadar büyük ki. Ben siyasetçi olmayı isteyen, bu yaşına kadar sürekli kitap okuyan bir kardeşinizim. Ve okuduğum tarihi ben sadece Türklüğü Osmanlı tarihinden bilen birisi değilim. Ben Bilge Kağan'ı da bilirim, Atilla'yı da bilirim. Ben bunları okuyan birisiyim. Ve bunları okuduktan sonra siyaset tezimi oluşturdum. Ama inanın siyasete karşı bütün inancımı ve bütün isteğimi bana kaybettirdiler.
Sizler kardeşim yeni bir ülke yaratacaksınız, inanıyorum.
İnşallah.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkür. Ben son olarak siyasetçilere bir şey diyeceğim.
Çok sağ ol. Tabii ki, tabii ki.
Buradan Sayın Mansur Yavaş'a ve Ekrem İmamoğlu'na ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e sesleniyorum. Muhalefettesiniz. Sizleri izliyoruz. Bizler bu iktidardan memnun değiliz. Bizler memnun. Onlara kötü vesaire demeyeceğim. Sadece memnun değilim. Çünkü eleştirinin de mantıklısı makbuldür. O insanları da zarar vermeden, Sayın Cumhurbaşkanımıza da hakaret etmeden.
Kesinlikle öyle.
Çünkü kendisi bizim Cumhurbaşkanımız ve kendisine saygı duymamız, oturduğu makama saygı duymamız lazım. Şunu söylemek istiyorum. Kendilerinden ben bir genç olarak kendilerine kendimi anlatma fırsatı vermelerini istiyorum. Sorunlarımızı aktarma fırsatı vermelerini istiyorum. Benim adım sanım belli. Ben üniversiteli gençlerin sorunlarını aktarmak için genel başkanlardan ve siyasetçilerden bir konuşma fırsatı istiyorum. Onlarla bir sohbet fırsatı istiyorum. Gerçekten çok sorunlarımız var ve son olarak şunu söyleyeyim. Allah rızası için diyorum. Bakın Allah diyorum. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ama bu topraklarda yaşayan gayrimüslim insanlar da var. Biz onların hepsini kapsayarak, Hazreti Ömer adaletini benimseyerek, hani kendini İslam'dan atanlar var ya, onlara onu söyleyeyim. Hazreti Ömer adaletini benimsesinler. İnsanları gayrimüslim diye ayırmasınlar. Hazreti Ömer ayırmamıştı. Bunlar da ayırmasınlar insanları. İnsanlara sevgi, saygı ve en önemlisi de şefkatle yaklaşsınlar.
Devletin dini adalettir diyorum. Allah insanı lebalepçilerden, lebalep kongrelerden, lebalep insanları yok edenlerden kurtarsın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Ağzına sağlık kardeşim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.